Bu çakmağı bana gönderdiğine göre benden bir şey isteyeceksin.
Doğru.
Bir şey istemeye geldim. Önemli bir mevzu konuşacağız seninle.
Ben bu istediğini yapmam Celal Ağa.
Senin kocan akıllı bir adamdı. Benim düşmanlığım yerine akrabalığımı tercih etti. Senin kocanın hatırası için ben de sana hep hürmetli davrandım. Lakin gel gör ki zaman eski zaman değil. Şartlar değişti.
Değişen hiçbir şey yok Celal Ağa. Sen yine aynı sensin. Kafan hep aynı çalışıyor.
Aynen öyle. Ve bu aklın sana neler yapabileceğini çok iyi biliyorsun.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın Celal Ağa. Ben buna müsaade etmem.
Bugüne kadar sana hiçbir şey yapmadığım için yapamam zannediyorsun. Ama yanılıyorsun. Lafı eğip bükmeye gerek yok Durdu Hatun. Torunum Cemal'i senden alırım.
Ne dedin sen?
Duydun. Cemal'i senden alırım. Bir daha da yüzünü göremezsin. O Ömer'e de fazla güvenme. Yakında bu kara ağacı ona dar edeceğim. Ya onunla birlik olur kaybedersin ya da benle birlik olur kazanırsın. Tez zamanda karar ver. Artık sen bilirsin.